Hepinize merhaba kardeşlerim. Bugün yine çok güzel efsane on numara video ile karşınızdayım. Bugün Lvbel C beşe tepki vereceğiz.
Arabada paflıyoruz yanda amca. I G kutumda bin tane kalça. Lvbel C beş bu beatlere samba. Anlamaz çoğu da harbi aptal.
Evet kardeşlerim, bugün TikTok kralı Lvbel C beş babaya tepki vereceğiz. Neden TikTok kral dediğimi sorarsanız da adamın her çıkardığı şarkı çıkarmadan hit oluyor resmen. Zaten Lvbel'ın taktiği o arkadaşlar. Bir şarkıyı TikTok'a salıyor, o şarkı hit olursa o şarkıyı çıkarıyor. Geçen arkadaşlar YouTube arama kısmına Uzi yazdım. Size yemin ederim ki Lvbel C beş baba şarkısı çıktı. Yani adam bir şarkı çıkardığı zaman algoritmayı fethediyor. Algoritma diyor ki bu şarkıyı dinleyeceksin kardeşim. Albümü dinledim arkadaşlar. Problem ve Yap Bana Beste şarkıları hoşuma gitti. Diğer şarkılar çok da hoşuma gitti diyemem. Ama arkadaşlar ilk çıkardığı C beş Mod albümünden yüzde yüz daha iyi bir albüm diyebilirim. Bugün tepki vereceğimiz Baba ve İzledi Mahalle şarkılarını dinlemedim arkadaşlar. Beraber ilk tepkimizi veririz diye. Açıkçası arkadaşlar şarkılardan çok bir lirik kalite beklentim yok. Zaten Lvbel C beşini dinlerseniz eğlenmek için dinlersiniz. Kanalımı izleyenlerin yüzde sekseninden fazlası abone değil arkadaşlar. Abone tuşuna bir dokunursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, ilk tepki vereceğimiz şarkı Lvbel C beş Baba klipli bir şarkı. Şarkı iki günde YouTube'da beş yüz bin, Spotify'da da bir buçuk milyon falan dinlendi arkadaşlar. Gerçekten manyak bir sayı.
Çıkıyorum mahalleye altımda pijama. Gördü beni enayi davrandı silaha. Ben de boyadım enayinin suratı siyaha.
Ver bakayım Akto. Albümün prodüktörlüğünü Akto yaptı bu arada. Ya klip şimdiden kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Bu arada sıfır birdeki elemanları oynatmış. Emrullah Sürmeli falan filan, o diziyi izlemedim, çok bilmiyorum. Şarkıyı dinlemedim arkadaşlar ama kulak aşinalığı var Instagram'dan falan filan.
Hafif götümden düştü Louis Vuitton pijama. Tabi parasızım baba, oturuyorum kirada. Tam deli dönemimde düştüm bir belaya. Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe biraya. Vur dönsün baba, dünya dönsün. Götler ölsün, birbirini gömsün. Konuşuruz lafı biz, götü yiyen bölsün. Telefonu kapat lan sen daha dölsün.
Yemin ederim arkadaşlar sıfır bir sahnelerinden adam klip yapmış. Yani şarkı eğlenceli arkadaşlar, şimdi doğruyu söylemek gerekirse. Vur dönsün baba, dünya dönsün falan filan, güzel yani. Benim hoşuma gitti, siz de görüşlerinizi yorumlarda belirtin.
Yaşa oğlum hayatını, boş lafları bırak. İstanbul Anadolu'dan Avrupa'ya tur at. Açıyorum tesisatı Azer Baba Serap. Olsun bizden bütün kahpelerin hepsi uzak. Kafam off, inan bana olmamış. Ceylan su içerken aslan avlamış. Yani wow, adalet kalmamış. Herkes anlamış, herkes anlamış.
Oo, beat switch mi geliyor acaba? Bu arada şarkının mix masteringini kim yaptı bilmiyorum ama gerçekten çok temiz ve on numara bir mix var. Klip de öyle arkadaşlar, sahneleri falan beğendim. Yönetmen Melih Kun, bu adamı bir yerden hatırlıyorum ama çıkaramadım.
Ah. Kapandı gitti o sizin defter.
Ver bakayım Akdo.
Aa. Kapandı gitti o sizin defter. Herkeste kılıç var, radyoda mehter. Geliyor.
Bu ne lan, üç yüz Spartalı gibi koşturuyorlar.
Geliyorum mahallenin ortasına benzle. Burnunda mendil var, nezle. Yediğin bütün boku temizle. Köpek balığı bulur kokuyu denizde. Elimi attım kapının mandalına. O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya.
Şarkının burasını arkadaşlar bir tane video çekmişti Lvbel C beş ile Berto, arabada, oradan biliyorum. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. <laughs> Çok güzel olmuş ya kafiyeler.
O anda gitti kuş kondu dalına. Çıkardım belden dokuzluğu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım amına. Alırım kardeşime kıyıp da paraya. Sonra de ki ben neden gittim araya. Dikkatli ol ve de toslama kayaya. Herkesin kendi payına. Oku koydum yayıma, albümümse yayında. Lvbel C beş baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal. Uh. Yem yeşil Balenciaga sanki av.
Arkadaşlar şarkının ikinci kısmı, yani Beat Switch'ten sonraki kısmı benim daha çok hoşuma gitti. Bütün sözler arkadaşlar dile takılacak, yani insanın aklına sürekli gelecek sözler. Kendine respect atmış bu arada arkadaşlar, albümümse yayında diyor.
Albümümse yayında, Lvbel C beş baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal. Uh. Yem yeşil Balenciaga sanki av. Bana göre Lvbel C beş baba çok kibar. Wow. Çiçek alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
Kafası atar ve gerekeni yapar. Şarkı güzeldi arkadaşlar, benim hoşuma gitti. Klip de fena değildi arkadaşlar. Daha böyle prodüksiyonlu işler bekliyorum açıkçası. Yani adamın aylık dinleyicisi dört buçuk milyon. Lvbel'ın yaptığı şu ana kadar en beğendiğim kliplerden biri Gelmezsen Gelmeydi. Gerçekten güzel bir klipti. Rally de güzeldi bu arada. Neyse arkadaşlar, güzel bir şarkı olmuş, beğendim. İzledi mahalleye geçiyoruz.
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıktı perde. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle.
Keşke tek şarkıdan şarkıyı bitirmeseydi arkadaşlar. Yankçı at mısın sen amına koyayım?
Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izle
O İbrahim Tilaver, İsmail Tilaver de arkasında. Baya bütün ekibi toplamışlar bunlar.
İzledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Tüm bunları izledi mahalle. Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz. Gel, gel benim villaya bebek, mangalı yerleriz. Kim bize karışırsa anasını belleriz.
Ben de diyorum arkadaşlar bu şarkıyı duymadım, hangi şarkı bu amına koyayım. Bu şarkı da bir hafta falan önce TikTok'ta patladı.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor baba artık tertemiz. Benim çocuklar hepsi pirana. Tabancayı unuttum elada. Muskan var gelmez belada. Hep severler, her şey bedava. Senin yanına bu benden gelmiş. Diyor benim için kalbini vermiş. Ben onun için dağları delmiş olamam. Buralara yalanla gelmiş. Ukala hem de şovmen. Neredeydin ben hiç yokken? Koydum çok milyon rapten. Allah'tan şahit mahalle.
Koydum çok milyon rapten Allah'tan şahit tüm mahallem öyle bir şey diyor. Geçen arkadaşlar Batuflex'in bir kesiti çıktı biliyorsunuzdur. Koydum bankaya on milyon hem de hiçbirimize atmadan.
Koydum bankaya on milyon ve hiçbir imza atmadan.
O sözü arkadaşlar Lvbel C beşe diss. Lvbel C beşten de bir punch bekliyordum aslında bu albümde. Ama beklediğim gibi olmadı. Şarkılarda bir punch göremedim ben.
Tüm bunları izledi mahalle. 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 Tüm bunları izledi mahalle.
Klipte fena kopmuşlar ama.
Şahit mahalle. Şahit mahalle. Şahit mahalle. Şahit mahalle.
Evet arkadaşlar bu şarkımız da bu kadardı. İki şarkı dinledik arkadaşlar ve ilk dinlediğimiz Baba şarkısı gerçekten çok güzeldi bu şarkıya nazaran. Yani bu şarkı gene pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. Yap Bana Deste şarkısı daha güzel bence. Hangi şarkının klibi derseniz bence Baba'nın klibi daha güzeldi. İzledi Mahalle'nin klibi tek mekanda çekilmiş zaten, çok emek harcanmamış. Ama eski Lvbel zamanlarını hiçbir şarkı tutamaz arkadaşlar. Aynen öyle zamanları falan efsaneydi ya. Neyse arkadaşlar siz de görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu videonun da burada sonuna geldik kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiysen kardeşim alt taraftan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Abone tuşuna bir basarsan kardeşim gerçekten çok destek vermiş olursun. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Le cane cane, le cane cane, ay. Le cane cane, le cane cane, ay.